Hava açıktı. Nereden bildin yağmur yağacağını?
Dizlerimden bilirim oğul. Ne vakit yağmur yağacak olsa dizlerim sızlar.
Ben de keramet gösterdin sanmıştım.
Bundan âlâ keramet mi olur?
Keramet bunun neresinde? Yağmur yağdıran sen misin?
Haşa. Değilim ama yağmurdur dizlerimi sızlatan yağmadan.
İnanır mısın bu batıla?
Batıla değil, Hakka inanırım evlat. Şu alemde her ne var ise haktandır. Hak'tan gayrı da bir şey yoktur. Şu taş, şu ağaçlar, kuşlar, kurtlar, her şey bir surete bürünmüş. İnsan da insan suretine. Şimdi başın ağrısa aklın o acıyı bilmez mi? Ayağına diken batsa ayağınla mı bilirsin, aklından, zihninden mi bilirsin? Öyleyse insan da bu alemden bir parçadır. İşte aynı çiçeğin tozuyuz. O sebepledir ki yağmur yağmadan dizlerimi sızlatır. O vakit asıl keramet bu değil de nedir evlat?
Öyle kuvvetli söyledin ki ihtiyar. İlmi hakikatler olmadan böylesine isabetli tarif. Ama yol fıkıhtır, hadistir, tefsirdir. Ez cümle şeriat her ilmin eğitimini görmekle mümkündür. Sözün meclisten dışarı. Şu sözleri senin berrak bakışına sahip olmayan gafiller söylese şirke düşerler.
Onu bilen başka ne bilir ki şirke düşe?
Yağmur hızını kesti. Gün batmadan bir hana ulaşmamız lazım.
Uğurlar ola. Yolun açık ola evlat.
Ortalık hırsız eşkıya kaynar ihtiyar, bilmez misin? Tek başına alamazsın onca yolu.
Garip bir ihtiyarım. Ne işim vardır, ne ağzımda altın dişim. Eşkıya bizi görecek olsa vicdana gelmekten korkar. Hadi, uğurlar ola.
Peki sana birlikte yağmurdan mağaraya sığındığın bu adamın Nallıhan'ın yeni kadısı olduğunu söylesem ne dersin?
Mağaraya yağmurdan sığınmak için değil, ikindi namazını kılmak için girdim derim. Yolun açık ola.